Elimizde Exasol analitik veri tabanı, MongoDB genel amaçlı veri tabanı ve Tableau iş zekası yazılımları temsilcilikleri var. Bunlarla ilgili çeşitli çözümler ve projeler üretiyoruz. Bu sırada gördüğümüz bir ihtiyaç vardı. Veri entegrasyonu, veri temizliği ve veri yönetişimi konusunda ciddi bir açık vardı müşterilerimizde. İhtiyaç analizlerimizde bunu fark ediyorduk ve Talend bu açıdan bizim önemli bir stratejik açığımızı kapatan bir ürün oldu. Talend'le beraber geçen sene sonu, bu sene 2020 yılı başına itibaren işbirliği yapmaya başladık ve böylelikle uçtan uca veri entegrasyonu ve iş zekası çözümüne sahip olmuş olduk. Talend'in yaklaşımı aslında değişik bir yaklaşım, haklısınız. Gartner Magic Quadrant'ında bulunan diğer ürünlerle arasında ciddi farklardan bir tanesi open source olması. Lider pozisyonunda benim bildiğim kadarıyla open source bir ürün yok. Böylelikle Talend'le open source herhangi bir maliyete katlanmadan projelerinize başlayıp daha sonra geliştikçe ve büyüdükçe lisanslı versiyonlara geçmeniz mümkün olabiliyor. Bu da büyük bir esneklik sağlıyor Talend müşterilerine. Bunun yanında Talend bütün ürünlerine tek bir platformdan, tek bir user interface'ten erişmenize olanak sağlayan bir ürün. Bu da çok ciddi bir farklılık yaratıyor ve Talend oldukça geniş bir platform aslında. Farklı ürünleri var, entegrasyon ürünleri var, veri yönetişim ürünleri var, veri kalitesi ürünleri var. Müşterilerimiz bu bütün ürünlere tek bir interface üzerinden erişmeleriyle çok büyük bir pratik kolaylığa sahip oluyorlar. Bunun yanında ölçeklenebilir bir mimarisi var. Orada da siz büyüdükçe Talend size yeni zorluklar çıkarmıyor açıkçası söylemek gerekirse. Çünkü genelde bu tür ürünlerde veriniz büyüdükçe, işte CPU'larınız büyüdükçe, arttıkça vesaire çeşitli bütçesel zorluklar karşınıza çıkar. Talend'in lisans yaklaşımı böyle değil. Dolayısıyla oldukça esnek ve ölçeklenebilir bir yaklaşıma sahip. Bunun yanında bulut yaklaşımı gene kendisini farklılaştıran bir yaklaşıma sahip. Kendi bulutunda verilerinizi işleme tabi tutabildiğiniz gibi private cloud'lara da verilerinizi koyup orada Talend'i kullanabiliyorsunuz. Ama herhalde Türkiye için en önemli özelliği buluta veriyi göndermeden Talend'i kullanabiliyorsunuz. Sadece software'i, yazılımı buluttan kendi sistemlerinize indirerek, processing engine'ini kendi sistemlerinize çalıştırarak asla veriyi buluta çıkmadan Talend'i kullanabiliyorsunuz. Bu da ölçeklenebilirlik açısından çok ciddi bir fark yaratıyor. Şunu da gözlemliyoruz. Başka ürün kullanan müşterilerimiz var. Yeni bir modül almaya kalktıklarında aslında sanki ayrı bir ürün alıyorlarmış gibi oluyor. Farklı bir interface, daha fazla fiyat vesaire. Dolayısıyla yani veri yönetişimi için bir ürün alacaklarında Talend'e de bakabiliyorlar. Başka bir ürün kullanıyor olmalarına rağmen. Çünkü o ürünler farklı modüllere entegre olmuyor birbirleriyle. Oysa Talend'de her şey entegre ve tek bir interface üzerinden alabiliyorsunuz. Ve bu ihtiyaçları gördüğümüz kadarıyla, en azından bizim tespit ettiğimiz kadarıyla piyasada yeni yeni oluşan ihtiyaçlar, mesela KVKK'dan bahsediyoruz. Veri yönetişimi konusunda, auditing konusunda daha yeni yeni yatırımlar yapılıyor. Veri temizliği konusunda daha yeni yeni yatırımlar yapılıyor. Talend bu açıdan çok avantajlı Türkiye piyasasında ve çok stratejik projeler ve çözümler sunacağını düşünüyor. Açık kaynak kodu bizim sadece Talend'de değil, MongoDB'de de yüz yüze kaldığımız bir konu. Ve şunu anlayabiliyorum, sektörde kamu sektörü olsun, özel sektör olsun, özellikle bazı firmaların lisans yaklaşımlarından dolayı çok yüksek maliyetler söz konusu. Ve BT bölümleri bu maliyetleri aşağı indirmek için çeşitli çareler arıyorlar. Açık kaynak kodu tabii bunların arasında ilk akla gelen konulardan bir tanesi.
Ve şöyle düşünülüyor, milyonlarca dolar lisans maliyeti yerine sıfır maliyetle yolumuza açık kaynak kodlu devam ederiz. Aslında burada doğru bilinen bir yanlış var. Evet, açık kaynak kodu sizin test development aşamalarınızda ve ürün seçimi aşamalarınızda sıfır maliyetli yaklaşımı söz konusudur. Açık kaynak kodu yaklaşımı bu şekilde. Fakat kurumsal kullanımlar söz konusu olduğu zaman bütün açık kaynak kodlu yazılımların muhakkak lisanslanmasına ihtiyaç var. Böylelikle teknik destek, güvence, auditing ve çeşitli özellikler kazanıyorsunuz. Genel olarak söylüyorum bunu. Dolayısıyla açık kaynak kod eşittir free software değil aslında. Bunun belli bir maliyeti var. Ha, bu maliyet çok daha düşük diğer alternatiflere göre, onu söylemek lazım. Talend'in burada özelliği şu. Evet, Talend açık kaynak kodlu bir sistem ama Talend'in veri entegrasyon ürünlerinde ya da veri bütün platform ürünlerinde aslında diyelim ki lisansladınız Talend'i, lisanslı kullanıyorsunuz. Daha sonra çok yüksek maliyet baskısı geldi üzerinize. Talend'in maliyetleri çok düşük olmasına rağmen vazgeçmek istediniz. Talend'de üretilen kodlar native Java kodu. Dolayısıyla lisanstan vazgeçtikten sonra da bu kodları kullanmaya devam edebiliyorsunuz. Çeşitli scheduling araçlarınız içerisinde Java kodu olarak kullanabilirsiniz. Virtual Machine olan her yerde çalışır. Cron ya da Windows Scheduler'da schedule edebilirsiniz ve kullanmaya devam edebilirsiniz. Talend'in açık kaynak kodu olmasının yanında böyle bir avantajı da var. Yani lisansladıktan sonra da kullanmaya pek çok özelliğini devam edebilirsiniz. Özellikle Java native kod ürettiği için. Ama açık kaynak kodu önümüzdeki dönemde daha da yaygınlaşacak, daha da sorgulanır olacak bu lisans maliyetleri. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde bu yaklaşımın gelişerek artacağını düşünüyoruz.